Belki de imtihanların en çetini budur. Yani bir insanın sevenleri çoğalınca, meddahları çoğalınca, hayranları, fanları çoğalınca o insan imtihanların en çetinine, en belalısına düçar olmuş demek. Bu hiçbir şeye benzemez. Fakirliğe, yoksulluğa benzemez. Bu insanı öyle bir çarpar ki Allah korusun. Cümlemizi böyle bir imtihandan, böyle bir beliyeden, iptiladan uzak tutsun. Öyle bir beladır ki bu. Tarih boyunca sapmış, sapıtmış pek çok insan bu belaya direnemediği için sapmış, sapıtmıştır. Çevresindeki insanların, şakşakçıların, efendim, meddahların telkinleri insan için çok büyük bir beladır. İşte bunun en bariz örneklerinden birisi bu meşhur Ekber Şah. Daha önce üzerinde epey durmuştuk farklı vesilelerle. Çok müttaki, salih bir adamken bu Hindistan'da meşhur İmam Rabbani Hazretlerinin yaşadığı dönemde çevresindeki iki tane son derece zeki, kabiliyetli iki kardeş bunlar. İki tane meddahın ayartmasıyla önce kendisini müçtehit ilan etmiş. Sen müçtehitsin demişler. İlmin, dirayetin başkalarını taklit zilletine seni düşürmemeli. Sen müçtehitsin, kendi kendine içtihat edebilirsin. Bu şeye kapılmış ve içtihat edebileceğini düşünmüş. İçtihat etmeye başlamış. Bir süre sonra sen mücedditsin demişler. Bir şeyleri yenilemelisin demişler. O müceddit sıfatını, cübbesini giyinince bir şeyleri yenileyebileceğini düşünmeye başlamış. Arkasından bu bir eşiktir. Bu eşiği aştığınız zaman başka kapılar, başka pencereler çok kolay açılıyor. Sen Mehdi'sin demişler bir süre sonra bak. İnsanları hidayete götürüyorsun. Sen Mehdi'sin. Ona da inanmış Mehdi olduğuna. Bir süre sonra Mesih olduğuna inandırmışlar. Mesih olduğunu söylemiş. Bir süre sonra da artık kendi dinini ilan etmiş. Dini ilahi adıyla yeni bir din tesis etmiş. Efendim, ibadethane adıyla bir de bir mabet yaptırmış. Müslümanlara, Hindulara, Hristiyanlara demiş ki artık herkes kendi dinini bırakacak, benim kurduğum bu yeni dine gelecek. İki tane meddahın ayartması, iğvası onu nereden nereye getirmiş. Ömrünün sonuna doğru tevbe ettiği bazı kaynaklarda naklediliyor. Aslı var mıdır? Rabbi ile kendi arasında. Ama çok tehlikeli bir şeydir bu.
İnsanın insi ve cinli şeytanların ve nefsin ihvasına kapılması daha çok bu vadide olur. Çok severler, çok methederler. Şöyle iyisin, böyle güzelsin, şöyle alimsin, böyle yakışıklısın. Efendim, sen bir tanesin, şöylesin, böylesin. Adamın ayakları yerden kesilir. Allah korusun.